Merhaba dostlar. Bugün size tutmaç çorbası tarifi vereceğim. Malzemeler: bir kilo süzme yoğurt, bir adet yumurta, bir yemek kaşığından fazla un. İçine malzemeleri katı, katıyoruz ve bir tane çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Malzemelerimizin üstüne bir miktar su koyup karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada ailemizden yardım istemek çok önemlidir. Çünkü kendimizi veya elimizi yakabiliriz. Lütfen anneniz veya babanız yanınızda olsun. Arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı. İçine bir tutam tuz ekliyoruz. Ve evdeki annelerimizin yaptığı kesme hamurlardan koyuyoruz. Abo. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu aşamadan sonra çorbamızın kısık ateşte pişmesini ve bir birkaç kez karıştırmamız gerekiyor. Arkadaşlar, çorbamız hazır. Önceden hazırladığımız tereyağında yaktığımız naneyi içine döküyoruz ve servise hazırlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi yaptığım çorbayı tadacağım. Sizlere de şimdiden afiyet olsun. Sizlerden ricam yediklerinize içtiklerinize dikkat edin, sağlıklı beslenin ve yiyeceklerinizi ve içeceklerinizi israf etmeyin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.